Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vahiy ve insan konulu sohbetlerimize devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta A'la suresine başlamıştık. 3 ayet okuduk. İnşallah bu ayetleri de bir kere daha hatırlamak suretiyle okumaya devam edelim. A'la suresi Kur'an-ı Kerim'de 87. sure. Surenin temel özelliği, yani Mekke itibariyle indirilmiş surelerdeki temel konular bu sure içerisinde de yer alıyor. Birinci ayet-i kerime Allah'ı tesbihle alakalı bir ayet-i kerimeydi. Secdede genelde bu ifadeyi kullanıyoruz biz. Sübhane Rabbiyel A'la ifadesini kullandığımızda Sebbihisme Rabbikel A'la emrindeki emri yerine getirmiş oluyoruz. Yani yüce olan Rabbimiz seni eksikliklerden, noksanlıklardan tenzih ederiz diyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimedeki Sebbihisme Rabbikel A'la üzerine şöyle bir düşünce geliştirelim. Namazda, secdede ve rükuda iki yerde bu ifadeyi kullanıyoruz. Rükuda Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. Secdede de Sübhane Rabbiyel A'la diyoruz. İki tesbihin de fiziksel anlamda bulunduğumuz pozisyonla bir doğrusal ilişkisi var. Mesela rükû pozisyonunu şöyle düşünün. İkiye bükülmüşüz. Bu bir itaat sembolüdür aslında. Şöyle bir hikaye anlatayım. Gerçek bir hikaye. İmam Şamil Kafkasya'da yıllarca Ruslarla savaştı. Nihayetinde yenildiler Müslümanlar ve Rus ordusuna Şeyh Şamil teslim olmak durumunda kaldı. Rus komutan bu kadar yıl kendilerine kök söktüren komutanı tabii ki merak ediyor. Çadırına alıp kendisiyle konuşmak istiyor. Fakat çadırın kapısı küçük olduğu için, yani öyle bir çadırdan bahsediliyor, öyle bir çadırda karşılamak istiyor. Maksat yıllarca belini bükemedikleri Şeyh Şamil'i çadıra girerken ikiye bükmek suretiyle kendilerine itaat ettiğini sembolik olarak düşündürmeye çalışıyorlar. Şeyh Şamil tabi buradaki şeyi anlıyor. Çadıra girerken ki o Rus komutanın şeytanlığını anlıyor. Arkasını dönüyor, öyle eğilerek giriyor. Yani başı önde eğilerek girmiyor. Bunun için yapıyor? O Rus komutana yani itaat sembolü olabilecek bir eylemi gerçekleştirmemek için yapıyor. Biz de rükuya eğildiğimizde ne yapıyoruz? İtaatimizi beyan ediyoruz. Hangi cümlelerle? Sübhane Rabbiyel Azim. Ey benim büyük olan Rabbim, ben seni tenzih ederim. Eksikliklerden, noksanlıklardan tenzih eder ve senin şanının yüce olduğunu tesbih ederim diyoruz. Bulunduğumuz pozisyonla kurduğumuz cümle arasında böyle bir Doğrusal ilişki var. Secdeye kapandığımızda insanın en küçülmüş halidir secde hali. Bükülmüş, başını yere koymuş, itaati temsil eden, teslimiyeti temsil eden bir duruş biçimidir. Dolayısıyla başımızı yere koymuşuz. Mesela en şerefli varlığımız nere desek alnımız değil mi? Alnımıza kıl kadar leke sürmedik deriz. Efendim burnumuz neyi temsil eder? Kibrimizi temsil eder. Onun burnu Kaf Dağı'nda deriz mesela. Biz bütün bunları ne yapıyoruz? Sürekli ayağımızın altında çiğnediğimiz, aslında bizim hamurumuz ondan, yani topraktan. Onun üzerine koyuyoruz. Teslimiyetimizi gösterecek kadar küçülmüş vaziyette en aşağıdan en yüceye sesleniyoruz. Sübhane Rabbiyel A'la. Yüce olan Rabbim, seni tesbih ederim. Ben neredeyim? Ben en aşağıdayım. Sen neredesin Rabbim? En yücesin. Bu bir teslimiyet ifadesidir. Dolayısıyla buradaki tesbihleri kul namazın her rekatında bir kere rükû etmek suretiyle, iki kere secde etmek suretiyle ortaya koyar. Tabi bu davranışların kul üzerindeki tesiri nedir? Yani kimin kulu olduğunun idrakinde olmak suretiyle namazın dışındaki hayatını ona göre icra etmesini sağlar. Evet. اَلَّذ۪ي خَلَقَ فَسَوَّى وَالَّذ۪ي قَدَّرَ فَهَدَى. Bunlarla ilgili geçtiğimiz programda kısmen konuşma yapmıştık ama geçtiğimiz haftadan bu tarafa ben tekrar bu konularla alakalı bazı şeyleri okuduğumda şunu gördüm. Hücre yapısının mesela vellezî ellezî halaka yarattı, fesevva ve hayatını sürdürebileceği standarda tesviye etti insanı. Şimdi Hazreti Adem'i topraktan yarattı. Bir şekil verdi. O vaziyette hayatını sürdür demedi. Ne yaptı? Ona ruhundan üflemek suretiyle toprak boyutundan ete kemiğe bürünmüş bir yapıya dönüştürdü Allah. Öylece hayatını sürdürmesi mümkün olacağı için o şekle dönüştürerek tesviye etti. Sonra onun için bazı şeyler takdir etti. Mesela işte nefes alıyoruz, veriyoruz. Nefes alıp verdiğimizde ne yapıyoruz? Kanımızı temizliyoruz. Temizlenmiş kan vücutta bağırsaklardan aldığı vitaminleri, gıdaları ne yapıyor? Vücudun bütün hücrelerine götürüyor, dağıtıyor. Bu şekilde olması noktasında Allah bir takdirde bulundu. Meşhur bir söz var. Her nefes du ni'met mevcut est. Her nefeste iki nimet var. Bir, alırsınız, alma nimeti var. Bir de verirsiniz, verme nimeti var. Yani bu ikisi aldınız veremediniz. Ne kadar büyük sıkıntı. KOAH hastaları bunu bilir. Astım bronşit hastaları bunu bilir. Ne kadar zor olduğunu. İki adım yürür, nefes nefese kalır. Bir arkadaşımızın çocuğu şu an vücudu yeterince oksijen üretmediği için hareket halindeyken vücudundaki oksijen sayısı düşüyor. Dışarıdan oksijen takviyesi yapmak zorunda kalıyor. Makina kullanıyor.
Değil mi? Yani Allah'ın verdiği nimetler, takdir ettikleri. Mesela o havanın içerisinde ne kadar azot olması gerekiyor, ne kadar oksijen, ne kadar hidrojen olması gerekiyor. Biz hiç onların kaygısına kalır mıyız? Kalmayız. Var olan havayı teneffüs ederiz. Bizim için gerekli olan havanın içindekiler alınır ve tekrar vücuttan dışarı atılanlar o havanın içerisine pompalanır. Diyelim ki vücudumuzun herhangi bir yerinde kalbe göre baktığınızda en ücra diyebileceğiniz ayak parmaklarınızın ucunu düşünün. Oradaki bir hücre, tabi binlerce, milyonlarca hücre var da oradaki hücrelerin her birisini düşünelim. Bunların hayatta kalabilmesi için neye ihtiyacı var? Biz bir hesaplama yapıp ona göre hücrelerimize lazım olan tedariki yapma gibi bir anlayış içerisine giriyor muyuz? Hiç alakası yok. Allah onu yaratmış, ona buna göre bir takdir ortaya koymuş. O takdire göre ne yapıyor? Vücut kendi sistemi içerisinde götürüyor. Ta oradaki hücrenin ihtiyacı olan şeyi ona veriyor. Ölümle alakalı biraz araştırma yaptım. Ölüm anında ne oluyor? Mesela iki türlü ölüm var. Beyin ölümü deniliyor. Bir de tamamen ölme dediğimiz ölüm hadisesi var. Şimdi beyin ölümünde tıpkı uykudaki gibi vücuttaki fonksiyonlar devam ediyor. Hücreler ölmüyor ama gerçek ölüm vaki olduğunda bir de bakıyorsunuz vücuttaki bütün hücrelere sinyal gidiyor. Hayatın bittiği o hücrelere bildiriliyor. Onlar kendi kendilerine ölümlerini hazırlıyorlar ve o hücreler ölüyorlar. Bununla ilgili bir hafta içerisinde okuduğum bazı yazılardan sizinle bilgi paylaşmış oldum. Bu sistem ne? İşte Allah'ın vellezî kaddera, takdir ettiği. Aynı şekilde işte ay, güneş, yıldızlar efendim, değil mi? Bütün bir kainat. Rüzgarın ne zaman eseceğine, ne zaman işte ihtiyacı olduğuna, bizim bilgilerimiz doğrultusunda, tespitlerimiz doğrultusunda işte ne yapıyoruz? Senenin belli bir zamanı geldiğinde işte koca karı fırtınası diyor. Demek ki her sene o zaman insanoğlu tecrübe etmiş bir fırtına oluyor. Onu hakikaten yaşıyoruz. Veya şimdi diyoruz ki zemheri soğukları. Yaşadığımız bölge itibariyle Cenab-ı Hak kuzey yarımküredeki ülkemizin bulunduğu meridyenler ve paraleller arasındaki bu coğrafyaya senenin bu döneminde zemheri soğuğu dediğimiz eksi dereceli soğukları getirmek suretiyle bir senelik iklim çalışması içerisinde yeri neresiyse bu zemherinin bunu buraya takdir etmiş Allah. O da Allah'ın takdiriyle. Kar yağıyor, yağmur yağıyor. Bunlar da hep Allah'ın takdiriyle. Ne zaman olması gerektiğine karar veren yine O. Efendim şimdi dördüncü ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime aslında baktığınızda Mekkeli muhataplar açısından önemli bir konu.
Ot, çöp, bitki, mera değil mi? Allah meradan bahsediyor. Türkçe'de bu mera kelimesini kullanıyoruz. Ne demek? Otlakiye demek. Diyor ki Allah bakın ayette. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî ahrecel mer'a. Yerden merayı çıkaran da odur. Yani yeşil bitkileri çıkaran da odur. Şimdi Türkiye şartlarında yaşayan bir insan için ot, çöp bunlar çok doğal şeylerdir. Ama Arap Yarımadası'nda Mekke'de yaşayan bir insan için ot, çöp çok kıymetli bir şeydir. Niçin? Her taraf simsiyah yalçın kaya. İklim itibariyle bitkisel ortam bizim ortamımız gibi bir ortam değil. Son birkaç yılda biraz böyle yağmurlar falan yağmaya başladığı için eskiden mesela gittiğimizde işte Mekke civarında kayaların üzerinde veya işte civarda ot çöp görmezdik. Ama bir de bakıyorsunuz işte Şubat ayı civarında falan veya Ocak ayı civarında yağmurlar yağmış, otlar bitmiş. Diyeceksiniz ki ya bir otun çöpün bu kadar hikayesi olur mu? Tabii ki olur. Kur'an'ın muhatabı insanların geçim kaynağı ticaret ve hayvancılık. Tarım yok. Çünkü o bölgede, Kur'an'ın indiği bölgede tarım arazisi yok. Hani Hazreti İbrahim hanımını ve çocuğunu oraya bıraktığında ne demişti? Ya Rabbi ben yani ot çöp bitmeyen, ekin bitmeyen bir araziye hanımımı bıraktım demişti, çocuğumu bıraktım demişti. Bunun için söyledi. Yani iki tane can bırakıyor oraya. Her ne kadar Allah kendisine bu görevi vermiş olsa da bir insan olarak kaygıya kalma İbrahim Aleyhisselam için özelliktir, insani özelliktir. Peygamber olsa bile bir insani özellik olarak böyle bir kaygıyı taşıması normaldir. Yani Mekkeliler için hayvanlarını otlatmak önemli bir şeydir. Çünkü ot çöp hayvanın yiyeceği bir şeydir. Mera diyor Allah bakın. Ehracel mera. Merayı çıkardı. Bu bir bakıma insanın kıymetlisi olan bir şeyi kimin yaptığını ve dikkat etmesi gerektiği noktanın neresi olduğunu anlatma sadedinde bir ayet-i kerimedir. Size otu çöpü bitiren de Allah'tır diyor. Önemsiz kabul edebilirsiniz ama hakikaten böyle işte bir araziye gitseniz, diyelim ki Kayseri şartlarında bizim her hafta yürüyüşlerimiz oluyor. Baharda, sonbaharda, yazın, kırsal alanda yürüdüğümüz yerlerde gördüğümüz o tabii güzellikler bizi hayran bırakıyor. Dağın başında envai çeşit çiçek, envai çeşit bitki ve her yıl değişik değişik çiçekler ön plana çıkıyor. Bir sene diyelim bir çiçek ön plana çıkıyor, ertesi sene başka bir çiçek ön plana çıkıyor. Diyelim ki bu sene ön plana çıkan çiçek geçen sene neredeydi? Toprağın içinde tohumu bekliyordu onu. Zamanı gelince Allah bir sene sonra da olsa onu tekrar çıkarmak suretiyle ne yapıyor? Ona hayat veriyor.
Evet. Fecealehu gusâen ahvâ. Sonra ne yapıyor Allah? O güzelim yeşillikleri ot çöp haline getiriyor. Kıymetsizleştiriyor yani. Elbette ki şimdi hayvancılık yapan birisi için o kıymetli bir şeydir ama sıradan şehirde yaşayan bir insan için baktığınız zaman ot çöp kabilinden değerlendirilebilecek bir şeydir. Kıymetsizleşmiştir artık. İşte insan da aslında tıpkı o bitki gibi hayattayken bir varlık anlamı ifade eder. Sonrasında bir de bakarsınız ki o ot çöp gibi yok olmuş gitmiş. Ertesi sene o otları, çöpleri çoğunluğunu yerinde bulamazsınız. Demek ki Allah varlık dediğimiz şeyi varken kıymetli olarak kabul ediyoruz. Onu yaratan da O'dur. Varlık pozisyonundan yokluk pozisyonuna evrildiğinde yok olma hikayesini yapan, yaratan da O'dur. Onun için bugün varız, ayaktayız, diriyiz, muktediriz. Her şey elimizden çıkıyor, bir şeyi zannetmeyeceğiz. Yarın ot çöp gibi bir şey olmadığımız, kıymete haiz bir varlık olmadığımız bir döneme de geleceğiz. Bunun için hastanelere gitmenizi tavsiye ederim. Sedyelerin üstünde yatarak götürülen hastalara bakın, ibretle bakın. Veya işte servislerde hastalıktan dolayı yataklarda yatan insanlara bakın. O zaman anlarsınız ki bir insan ayakta muktedirken insandır. Yattığı andan itibaren adı değişir. Hasta, hasta. Ölür, mevta. Adı falan kalmaz yani. Onun için hayattayız, muktediriz, çok öyle güç sahibiyiz falan filan demeyeceğiz. Bir gün o pozisyona düşebileceğimizi unutmayacağız. Bu pozisyonda, o pozisyona düştüğümüzde sermaye olabilecek güzellikleri yapacağız, yaşayacağız ki bu dünyaya geliş amacımızı gerçekleştirmiş olalım. Şimdi okuyacağımız ayet-i kerime, 6. ayet-i kerime biraz farklı bir konu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy gelmesi esnasında Hazreti Peygamber'den sadır olan bazı haller var. Mesela bir insan olarak vahiy geldiğinde ezberleyip ezberleyememe kaygısı güttüğünü biz bu ayetten anlıyoruz. Ve sonrasında Allah Kur'an'ı kendisine indirenin kendisi olduğunu, dolayısıyla indirdikten sonra asla kendisine unutturmayacağını beyan ettiğini görüyoruz. Ayet şöyle: سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى. Sana onu okutacağız ve unutmayacaksın. Genel anlamda baktığımızda şöyle bir durum var biliyorsunuz. İnsan hafızasının öncelikli olarak taşıması noktasında bilgileri depolama özelliği var. Depoladığımız bilgileri ne kadar çok gündemde tutarsak o kadar çok depolama alanının ön tarafında yer alırlar. Onları tekrar etmeyi bırakırsak yavaş yavaş daha çok üzerinde durduğumuz bilgiler ön tarafta olacağı için önceki bilgiler depolama alanının arkasına doğru kayar, silinmez. Orada durur. Siz onu tekrar çıkarabilecek meleke sahibiyseniz, yani eski dosyaları arşivden çıkarabilecek bir hafıza ve meleke sahibiyseniz onları oradan çıkarırsınız, konuşursunuz. Şu anda bizim yaptığımız şey bundan başka bir şey değil. Var olan hafızamızdaki bilgileri depolama alanından ihtiyaca göre seçip yeniden kurgulayıp sizinle paylaşıyoruz. İnsanın yaptığı şey budur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy konusunda öncelikle demek ki bir endişesi olmuş. Acaba unutursam diye. Allah da diyor ki biz onu sana unutturmayacağız. Bir başka ayet-i kerime var biliyorsunuz. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Sana zikri indiren biziz, onu koruyacak olan da biziz. Bunu da Allah bir taahhüt olarak Kur'an-ı Kerim içerisinde zikretmiş. Şimdi bunu Resulullah nasıl tabii ki işlek tutuyordu? Şöyle, onun hayatı Kur'an'dı zaten. Sürekli herkese ayetler okuyordu, sureleri okuyordu. Veya takviye olarak her sene Ramazan ayında Cebrail geliyordu. O zamana kadar inmiş olan ayetler, sureler neler varsa onları tekrar ediyordu Resulullah ona. Okuyordu. Son sene bir kere Resulullah okudu, bir kere de Cebrail aleyhisselam okudu. O zaman bazıları anladı ki Resulullah'ın görevi tamamlanmıştır. Tabii ölüm gerçekleşince böyle bir kanaatin kuvvetli olduğu ortaya çıkmış oluyor. Demek ki Resulullah sürekli hayatında Kur'an'ı okuyan, anlatan, yaşayan birisi olması dolayısıyla Kur'an'ı unutması mümkün değil. Bir dönem ben mesela Resulullah'ın hutbeleri neler diye çalıştım. Yani Resulullah hutbelerinde ne söylermiş? Tamamen ayetleri okuyor. Kendinden bir şey anlatmıyor. Surelerden ayetleri okuyor insanlara. Ahmet Lütfi Kazancı'nın Resulullah'ın hitabetiyle alakalı yazmış olduğu bir kitap var. Oradan bakarsanız orada da bu konu dile getirilmiş. Resulullah'ın hutbeleri orada var. Böyle olunca tabii ki insanın Kur'an'ı unutması, bir de hayat tarzı. Artık Kur'an hayat tarzı. Bizdeki gibi değil. Başka bir hayat tarzı var. Biz bunun içine Kur'an montajlıyoruz. Onu diri tutmaya çalışıyoruz. Tam tersini düşünün. Namaz merkezli bir hayat, Kur'an merkezli bir hayat. İnsanlar birbirleriyle konuştuklarında birbirlerine hep Kur'an'dan, hayırdan, hasenattan bahsediyor. O zaman Kur'an'ın hafızada kalması, unutulmaması daha mümkün olur. Ama bizim gibi yani hayatı başka türlü yaşıyoruz. Ama biz Müslüman olduğumuz için hayatımızın içinde Kur'an montajları da var. Bunları da zinde tutmaya çalışıyoruz. Elbette ki öncelediğimiz bilgiler, bir kere daha tekrar etmiş olayım, Kur'an'ın dışındaki bilgiler olduğu için Kur'an'a dair bilgiler arka planda kalıyor.
Sürekli Kur'an'a dair bilgilerimizi öncelersek, ön tarafta tutarsak, hafızayı sürekli bu şekilde güncellersek o zaman Kur'an'ı unutmak diye bir şey söz konusu olmaz. Bu sureyi bitirelim. Diyor ki Allah, illa maşallah. Allah'ın dilemesi müstesna. Allah dilerse demek ki sana indirdiği Kur'an'dan bazı şeyleri unutturabilir de yani. İlla o sende sürekli kalacak diye bir şey yok. Allah'ın gördüğü lüzum üzere kalması gerekiyorsa onu unutturmaz. Yok, eğer gördüğü lüzum üzere unutturulması gerekiyorsa onu da unutturabilir. Buradan tabi Kur'an'da nesih meselesi gündeme girer. Kur'an'da nesih var mıdır, yok mudur? Varsa nasıl anlaşılmalıdır? Yoksa nasıl anlaşılmalıdır? Onlar biraz uzun ve teferruatlı konu. Onun için burada o konuya girmiyorum. Sadece bu sureyi tamamlama adına konuşuyorum. İnnehu ya'lemul cehra ve ma yahfa. O açıklanan şeyleri de bilir, gizlenen şeyleri de bilir. Geçtiğimiz hafta bununla ilgili kısa bir şey konuşmuştum. Bazen biz sakladıklarımızın, sır dediklerimizin sonunun nereye varacağını bilmeyiz. Ama Allah o sırlarımızın sonunun nereye varacağını da bilir. Nasıl bir sonuç doğuracağını da bilir. Hazreti Ali'den bir söz nakletmiştim daha önce. Sırruke esiruke. Fe izâ tekellemte sırta esirahu. Sırrın senin esirindir diyor. Onu başkalarına konuştuğun andan itibaren sen onun esiri olursun diyor. Çünkü sır dediğiniz şey nedir? Başkalarının bilmemesi gereken bir bilgidir. Allah elbette bilir onu ama insanların bilmemesi gerektiğini istediğiniz bir konuyu siz kendiniz için sır edinmişsinizdir. Başkalarına bunu anlattığınız andan itibaren artık o başkalarının da ortaklaştığı bir bilgi olur. Dolayısıyla siz artık o bilginin esiri olursunuz. Bu sebeple hangi şeyi kiminle nasıl konuşacağınıza dair bir akıl geliştirmeniz lazım. Yerine göre en yakınınızdaki insanlara bile söylememeniz gereken bazı bilgiler varsa onları söylememeyi de bileceksiniz. İnsanın başına ne gelirse gevezelikten gelir. Yani dilini tutmayı bilmeyen ceremesini çeker. Değil mi? Bizde de böyle bir deyim var zaten. Dilinin ceremesini çekiyor derler. Bu sebeple gizli ve açık kavramı mutlaka her insan için vardır. Karı koca bile olsa yerine göre bilmemesi gereken bazı şeyler varsa bildirmemek daha hayırlıdır. Şimdi insanlar iki halde makarayı koyverir. Aşırı sevinç, aşırı keder. Buralarda kontrol zayıflar ve bir de bakarsınız başka zamanlarda kontrol altında tuttuğu bir takım Davranışları ve bilgileri bu iki halde ortaya dökülüverir. Dökülebilir. İlle dökülecek diye bir şey yok. Onun için bu haller arızi hallerdir. Bu haldeyken insanın kendisini sağlıklı kontrol edebilmesi hayrınadır. Efendim benim çok iyi dostumdur dersiniz. Yeri gelir sizin düşmanınız olabilir. Onun için söyleyeceğiniz her şeyin günün birinde aleyhinize kullanılabileceği gerçeğini düşünerek başkalarıyla paylaşılmaması gereken bilgileri paylaşmamalısınız. Evet, ne diyor Resulullah? Yani dostum dediğin insanı bir gün düşman olabileceğini düşünerek dostluk edeceksin. Düşmanım dediğin insanla da bir gün dost olacağını bilerek düşmanlık edeceksin. Bu adalettir. Bundan şaşmayan kazanır. Bundan şaşan kaybeder. Evet, ve nüyessiruke lil yusra. Biz seni en kolay yola ileteceğiz. 13 sene Mekke hayatı, zorluklar içinde. 4-5 yıl Medine hayatı, zorluklar içinde. Ne zaman ki Hudeybiye Anlaşması imzalandı, kolaylıklar başladı. Sonra 6. yılda oldu bu tabii. 7, 8, 9, 10 Resulullah'ın hayatı bitti. Yani 23 senenin 4 yılında Resulullah gün yüzü gördü. Geri kalan ömrü çile, mihnet ve meşakkat. Allah için. Asr-ı saadet diyoruz değil mi? Ya nasıl bir saadet asrı ki 3 sene yiyecek ekmeğe muhtaç edilmiş bir hayat. İnsanlarla sosyal ilişkileri koparılmış, merhaba diyecek bir insanı bulamayacak bir hayat. Nasıl bir asr-ı saadet? Onun asr-ı saadet olması içinde Resulullah'ın yaşayan, insanların arasında yaşayan bir zaman dilimi olmasıdır. Onun varlığı bile insanlara bahtiyarlık veriyordu. A'la suresini böylece tamamlamış olduk. İnşallah bir hafta sonra Allah nasip ederse, ömrümüz olursa bir başka sureyle sizlerle birlikte olmayı umuyoruz. Cenab-ı Hak günlerimizi hayır eylesin. Ömrümüzü kendi çizgisi üzere yürüyen bir kulun hassasiyetiyle geçirmeyi nasip etsin bize. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.